Merhaba, ben Cengiz Çelebi. 1972 1. ayın 20'si Bartın doğumluyum. İki çocuğum var, evliyim. Domino's, Gayrettepe Domino's Pizza'da lezzet elçisi olarak çalışmaktayım. Domino's'ta tanışma anım, yani tanışma anım şöyle oldu. İşsiz kaldığım bir zaman gazete ilanında iş ararken Domino's'un ilanını gördüm. Aradım. Konuşmaya çağırdılar tabii beni. Geldik, konuştuk. Konuştuğumuz arkadaş Oktay Balkan'dı, o zaman asistan müdürdü. Sonra restoran müdürü oldu. Restoran müdürümüz de Mehmet Demirel'di. Gayrettepe Domino's Pizza'da çalışma hayatımız böyle başladı. Karıyla, yağmuruyla, iyisiyle, kötüsüyle 12 senemiz geçti. Memnunuz yani biz işimizden. Ben zaten memnun olmasam bu kadar çalışamazdım. İşimi de severek yapıyorum, severek çalışıyorum. Domino's benim için motorculuğu ifade eder. Hızı ifade eder. Ama tabii bu da bir de kontrol olmak şartıyla. Domino's'ta çalışım yeni başlayacak arkadaşlara, motorcu arkadaşlara benim şöyle bir tavsiyem var. Şimdi işe başlamanın bir adapte süreci oluyor. Adapte sürecini atlattıktan sonra aslında Domino's'ta motorculuk yapmak çok heyecanlı, güzel ortamı olan bir iş yani. İşi sevmesi lazım. Ondan sonra görecekler ki Domino's'ta motorculuk yapmak gayet güzel, harika bir şey olacak yani.